Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün Osmaniye'nin e, ünlü horozcularından Ökkeş Göl e, abimiz ziyarete geldik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Öncelikle teşekkür ediyorum. E, Allah akşam saatte kaldık ama bizi kırmadınız, kabul ettiniz. E, bu arada arkadaşlar, hani flash açık, o şekilde çekim yapacağım. E, sağ olsun bizi kırmadı. Çok güzel bir ortam var. Tebrik ediyorum ben. Hani gece vakti ama yine yakından da gösteririz. E, bu düzen yeni mi? Kaç yıldır böyle?
Biz daha önce farklı bir çiftlikteydim. Ee, on yıldır oradaydım. beş yıldır da buradayım.
Maşallah.
Aha.
Kümesler de çok düzenli ya. E, dikkatimi çekti.
Ya kümesler bizim Çukurova'ya uygun. Çam ağacından yapılma. Birebir. Altları e, at zibiliyle. Yazın serin tutar, kışın sıcak tutar. Kendi pisliğini kurutur, bit yapmaz. Ya çözümü bunda bulduk. Şu an Çukurova'da kullanılması gereken en ideal kümeslerden ve en, en ideal altlık.
Altlık olarak ne demiştiniz buna?
E, atların dışkısı, zibil deriz biz bu bölgede ama e, iyi oluyor.
He. Güzel, iyi oluyor öyle mi?
Zaten kuru olur o. Kendi pisliğinde kuruttuğu için biliyorsunuz bu gece bitleri kendi pisliğinden üreyen bir şey.
Doğru. Nemde çok.
Aha. O anında kurutuyor. Kolayına da olmuyor yani. Gene de tabii ilaçlamamızı yapıyoruz düzenli bir şekilde.
Burada kümesin ustalığı size mi ait? Bu bir usta elinden çıkmış gibi.
Yok.
Çok düzenli yani.
Yani tüm ölçüleri biz hesap kitap yaparak hızardan ölçtürüp getiririz tahtalarımızı. Sadece bir usta tutarız. İstediğimiz şekilde bunu çakacaksın deriz. Çıkar. Ee, altı gözlü var. Sekiz gözlü var. Yani çok oynamıyoruz zaten bunları. Bir de iki gözlülerimiz var bizim. Az sonra görürüz. Onlar portatiftir. İstediğimiz yere taşıyabiliriz. Fakat Çukurova buraya yazlık kışlık diye bir şey yok. Bu hayvanlar kışın da burada kalabiliyor. Güneşini yiyor. Biz sıfırı görmüyoruz. Sularımız donmaz her şeyden önce.
Evet, o da bir avantaj hakikaten.
Yani hep deriz biz Ege, Akdeniz, Çukurova damızlık veya yavru büyütme konusunda bu işin en iyisi yani. Çünkü hayvan kırılmıyor hiçbir zaman.
Bu arada e, bugün, dün bugün çekim yaptığımız yerlerde mesela e, birçok kişide şey vardı. Hani babadan gelme bir horozculuk. Sizde de var mı böyle bir şey?
Ben dededen gelme horozcuyum.
Oo, daha da geride.
<laughs> Evet evet. E, yani Çukurova zaten az önce söyledim bu işin ana vatanı. Hatta rahmetli babam veya eskiler derdi. Ya Çukurova'da horoz yemeyen, e, müsabaka kazanmayan horozcuyum demesin derdi.
Evet. Biraz Şampiyonlar Ligi gibi olmuş. Ya bir kültür burada. Ben şimdi az önce yine çekimdeydik. Geç kaldık zaten buraya. Geceye kaldık. Ee, köyde gidiyorum. Arabayla gidiyoruz. Her kapının önünde yine bir Hint gördüm yani. Hint tavuğu, horozlu gezenler.
Evet, evet.
Hakikaten çok e, oluşmuş bir kültür var burada.
Ya kültürel olarak tamam belki hobicimiz çok fazla.
Oturmuş bir kültür var.
Fakat damızlık olarak böyle biraz daha şeydir, sayı azdır yani bizim gibi emek veren, bu işi profesyonel olarak yapan, ciddi ciddi uğraş veren, ciddi paralar harcayıp damızlık satın alan.
He.
E, ben yeri geldi bir yılda üç tane eleman çalıştırıyordum yanıma.
Oo maşallah.
Yani bunların maaşı, gideri, yemesi, içmesi. Ha, bu dönemde de bir taneye düşürdük mesela. Çünkü tek başına yapılacak bir şey değil. Bunlar yumurta tavuğu da değil ki sürüye bırakasın. Hep beraber gelsin. Belli bir aşamadan sonra zarar görmemesi için bunları tek tek kapatacaksın.
Bu arada bu işte hep bir ekip çalışması var. Sizin de var mı e, ekip arkadaşlarınız birlikte hareket ettiğiniz?
Ya ekip bizde de horozculukta şirket derler mesela. Yani aramızda maddi anlamda hiçbir şey olmayan, istediğimiz hayvanı birbirimizden alıp kullanabildiğimiz.
Evet, evet.
Ankara'da Doktor Levent var mesela. Benim şu an şirketim.
Onu da çok duydum.
Aha. İyi, kaliteli bir horozcu. Ömrünü horoza adamış. Bu işe gönül vermiş. Bir abimiz yani. Kalender bir insan.
Sizin vasıtanızla onunla da bir çekim yapmak nasip olur o zaman.
İnşallah, inşallah.
Ya bu işler hep e, tanıdıklarla oluyor açıkçası.
Evet.
Ya durup dururken rastgele gel hadi çekim yap demez kimse.
Evet.
Sağ olsun arkadaşlar, hani onların inisiyatifiyle böyle geziyoruz.
Evet.
Şimdi gece ama yine şöyle <laughs> birkaç hayvana bakabilir miyiz? E, flash ışığında yine görebiliriz yani.
Ben, ben de telefonumu alayım isterseniz.
Tamam, tabii ki tabii ki güzel olur.
Yani biraz zamansız oldu. Ya şimdi uyu yok.
Evet evet. Ona kusura bakmayın, hakkınızı helal edin yani.
Uyuyan hayvanlar biraz da sıkıntı olacak. Gene de
Ya şey rahatsız etmeden yani birkaç tanesine bakabiliriz en azından.
hı hı.
Siz hem tanıtırsınız.
Bu hayvanım kırk beş dakikada kendinden seksen gram ağır ve yaşlısını bir iyi bir müsabaka aldı.
Maşallah, sübhanallah.
İşte Çukurova yavru alma anlamında çok iyi ama bizim de dezavantajımız sıcaktır yani. Biz sezonu biraz daha erken kapatırız.
Evet.
Yani çok uğraş ister. Bu hayvanları tüy değiştirme zamanı geliyor sıcakta.
Evet, evet.
Azat ettik. E, seneye nasip olursa kaldığı yerden yarışmalara girecek tekrardan.
Maşallah, maşallah.
Evet.
Tabii gece olduğu için hayvanlar biraz rahatsız oluyor ama artık bu seferlik böyle yapalım.
Evet. Evet.
Yem olarak ne veriyorsunuz siz?
Ben de önlerinde her daim mısır vardır, buğdayla karışık. Onun harici de bir karışık güvercin yemi dediğimizin bir farklısını ben elde yaptırdım yani. Ee, az sonra size gösterebilirim de. Fakat olmazsa olmazım da ay çekirdeğidir onun içerisinde. Ee,
Oran olarak var mı bir oranı yani tahmini?
ya biz hep göz kararı yaptık. Fakat yemciye yaptırırken onar kilo deriz. Mesela on kilo cindarıs deriz, on kilo fi deriz, on kilo etlik kat içerisine deriz. Ya bu şekilde on kilo pirinç kat deriz. Bu mamadır fakat. Mama olurken benim şu çeşmenin kenarında buğdayım ıslatılır. Bir gün önce ıslarım. Bu buğdayı ben yarın yıkarım iki üç defa. O asitini alırım, süzerim. O dediğim mamayı da içine katar. Günde bir defa veririm yani bu hayvanlara.
Oo, maşallah.
Evet.
Bakım iyi. Bu arada dikkatimi çekti. yüz on beş, yüz on sekiz bu yani burada toplam kaç kümes var?
Benim üç yüz elli göz kümesim vardı diğer çiftliğimde. Burada ihtiyacım olduğu kadar getirdim. Vallahi saymadım da bir seksen göz falan var. Belki daha fazla. İçeride de çünkü kümeslerim var. Diğer taraflarda da var.
Maşallah.
seksen yüz göz işte bir yirmi beş tane de yazdığımız var. Gene olmazsa olmazımız.
Buna bayıldım ben bu arada. Arkadaşlar birazdan oraya geçeriz. Yakından da çekerim.
E, bu hayvanlar on güne bir değişir. Bunlar kapanır, diğerleri iner. Yani taşını toprağını yesin, biraz anasın deriz yani. Tüylerini düzelsin falan.
Evet, evet, evet. Üstte de branda gelmişsiniz.
Ya, bu, ya Çukurova zaten bu olmazsa yanacak bu hayvanlar. Zayi, zayiat olacak.
Evet, evet. Hakikaten tebrik ediyorum arkadaşlar. Her tarafta pırıl pırıl bakın. E, gece vakti tabii ki anlaşılmaz ama şu beton zemin de e, tamamen yıkanmış. Her yere pırıl pırıl. Hakikaten bu işi özenerek yaptığınız belli. Şuradan bir iki hayvan daha bakabilir miyiz? Yani zamansız ama yine de en azından.
Orada genelde damızlıklarım var. Buradan bakabiliriz.
Ha bir de şöyle e, hani baş damızlık varsa bakabilirsek ona da bakalım tabii ki.
Ya siz geldiniz diye ben bıraktım içeri bir damızlığımı.
Tamam.
Ee, biraz ayıksın dedim.
Onu da çekelim.
Evet.
Maşallah.
Bu hayvanım yedi yaşını geçti. Yani iyi bir kanattı, iyi bir damızlık. Ee, yavrular da hep yarıştı. Bu, sağ olun.
Allah nazardan esirgesin.
Bunun en büyük özelliği kemiktir. Yani et bağlaması hiçbir zaman bu hayvan kan olarak.
Evet arkadaşlar, az önce geldiğimizde ben de baktım. Ay, hakikaten hayvan böyle kalıplı ama e, et horozu değil gördüğüm kadarıyla.
Evet. Ya Hint'in A paşası deriz ya onlardan.
Bundan e, bunun yavrularını almışsınızdır şu ana kadar.
Aldık. Bu, bu sene de sahaya inecek inşallah. Yarış yapacaklar.
Önceki yıllarda da yine aldığınız yavrulardan e, güzel sonuç güzel sonuçlar geldi diyorsunuz.
Mu- muvaffak olduk. Evet. Bir damızlığım daha var. Antalya damızlığı. Okan Hoca'nın şirketi Serik Derneği'nin sahibi. Gazete Mehmet'ten satın almıştım. İki yıl önce. Randıman aldım. Bu sene yavrular da hep müsabaka yaptı.
Maşallah.
Ha, tekrar kullanıyoruz, devam ediyoruz. Yani dedik ya araştırma içerisindeyiz. Yoksa kendi damızlığımız veya kendi yavrularımız olmadığından değil, kana kan katmak bizdeki amaç.
Ya bu her zaman bir, bir adım daha ileriye taşınacak bir yarış gibi.
Evet. Evet.
Yere koysak baksak olur mu?
Hayvan biraz tüyü de beyhi, bir de gece.
Evet. Ama maşallah. Yani hayvanın heybeti de böyle güzel görünüyor.
Ya bu yaşta böyle bir hayvan, böyle bir adalet yediyi geçti, sekize yakın.
sekiz yaşında mıydı? yediye geçmiş. Maşallah, sübhanallah. Allah nazardan esirgesin. Hakikaten güzel hayvan.
Evet.
Şöyle yine bakabilir miyiz?
Tabii, tabii. Bizim dışarı dediğimiz alanımız, bunlar yazlıklarımız. Üste gene yeşil gölgelimiz, brandamız çekili güneşten koruyabilmek için.
Evet arkadaşlar, ilk defa gece çekimi yapıyoruz. Evet. Ama e, Ökkeş Bey'in de işi var. Sonuçta gündüz saatler uymuyor. E, yarın mesela
Şşt, bak hayvanlar biraz hem beyhi daha oynanmamış hayvanlar, kapanmış yavrular. Az önceki az önceki gösterdiğim damızlığın oğlu mesela.
böyle de yeter. Bu şimdi gece olduğu için tabii ki ürküyorlar.
Evet.
Doğru bir zamanlama değil de.
Aha. Şimdi burada emek var. Emek kolay değil. Bizim sıkıntılarımız, sıkıntı, evet sıkıntılarımızdan biri suluklardır.
Ha, şunları da şunları da göster.
Hava aşırı sıcak olduğu için aşırı bakteri üretir. Biz yüz tane suluğumuz vardır şu an. elli tanesi bir bidonda dezenfektan edilmek şartıyla içinde kalır.
Oo.
Yani dört güne bir suluklar değişir. Yani yıkamaktansa, uğraşmaktansa sulukları değiştiririz. Bunları oraya atarız.
Dezenfektan olarak ne var? Çamaşır suyu, suyla mı?
Gene çamaşır suyu kullanırız. Bulaşık deterjanı kullanırız. Onlar zaten kafi. Çözüyor da yani şey yapmıyor.
Hmm.
Elma sirkesi de koyarım ekstradan içerisine.
Sıcakta zaten sular bizim orada da öyle şu anda. Bir günde böyle şey gibi oluyor.
Oluyor. Ya değiştiririz. Günlük değişir bu sular ama ne yaparsan yap olur.
Yağ gibi bir tabaka oluşuyor.
Yani şunu ellediğinizde o tabakayı göremezsiniz. Bu üç günlük bir suluk. Sanki daha yeni değişmiş gibi.
Evet. Evet, şurada e, dikkatimi çekti bir tane de yavru mu bu?
Evet. Yavru Fino.
Ay maşallah.
Aha, şirketim Doktor Levent'in hediyesi Ankara'dan. Ee, yakın zamanda getirdim. Ama çok masum duruyor da çok korkunç bir köpek aslında.
Öyle mi?
Yani iki ay sonra gelseniz buna yaklaşamayacaksınız. Sahibine bir o kadar sadık, düşmana da aşırı bir korku veren bir şey.
Maşallah, tam olması gerektiği gibi bu ortamda.
Evet, evet.
Şöyle rahatsız etmeden yine ben.
Ben size ikili gözeleri göstereyim, yani portatif dediğimiz.
Evet arkadaşlar, şöyle yine. Evet.
Vay, kusura bakmayın, burası bizim kışlık alanımız. Kullanmadığımız için biraz şey duruyor ama
Oo.
bunlar portatif kümeslerimiz. Aynı şekilde karşıda da bura güzellik yarışına hazırlık aşamasındaki hayvanlar. Yani tabii sen şimdi antrenman yapıp da bu hayvanı dışarı koyamazsın.
Hazır, hazır ya da hazıra yakın.
Soğuğu veya rüzgarı yediğinde geri atacak kendini. Ondan dolayı buradadır.
Çok güzel ya. Kümesleriniz hakikaten.
Burada yirmi sekiz gözemiz vardır hazırlık aşamasında. Zaten terazimiz falan her şeyde.
Evet. Teşkilat tamam.
Aha. Aynı şekilde ikinci bir hazırlık aşamasındaki kümeslerimiz var. Bunda da, burada da Ampul patlamış herhalde.
Buralarda boş mu şu anda?
Şehir yer boş. Yani burası kışlık alanımız bizim. Hayvan koymuyoruz.
Kış döneminde buraya alıyorsun.
Hı hı. Evet.
Oo,
Ayrı bir oda yaptık. Oraya kendini kasıyor dediğimiz hayvanlarımız var yani çok. Bir iki tavukla bırakırız. Birkaç gün kalır orada.
e, çekebilir miyim oraya?
E, tabii tabii. Yani bir oda sadece. Şu an çok bir özelliği yok ama yani salma gibi geniş bir alan.
Salma gibi.
İki tavukla keyiflenir burada. Biraz rahatlar. O kasıntıyı alırız orada.
Vallahi hayvanların hakikaten e, çok güzel bir ortamı var.
Evet. Sonra burada odalarımız var. Damızlık tavuklarımız ve kullanacağımız kızlar. Bir otuz beş kadar var şu an. Yavru büyütme odalarımız var gene orada.
Oraya da bakarız değil mi?
Bakarız, bakarız.
Şurada da var, hayvanları çekeyim gece de olsa şöyle.
Ya bunlar Nisan yavruları.
Evet.
Bunlar dışarıda gezip yiyip içip yatıyorlar yani.
Be beyaz da var içinde.
Aslında be beyaz çıkıyor bende. Her sene iki üç tane çıkar.
Beyaz var mı baba yetişkin yani ondan mı geliyor?
Ee, Doktor Levent'in bende sani tavuğu var. Taşlı bir tavuk böyle çok eskilerden. Yani ner, kökünü anlatsak insanlar ayrı akar, ayrı bir şey. Onun oğlu be, tavuktan geliyor beyazlık.
Aslında e, dinlemek isteriz yani vakit varsa.
Ya çok da ya aslında ben ikinci ağız olduğum için çok da yanlış aktarmak istemiyorum. İsimler de geçecek çünkü.
He, anladım.
Nasip olursa Levent abiyle sohbet ederseniz o daha doğrusunu anlatır size.
Tamam. Tamamdır. Burada ne var? Cici falan var mı?
Burada civciv büyütme kafeslerimiz.
Evet arkadaşlar, gece de olsa. Oo, ay maşallah.
Bura ayrı bir salmalık. Burada horoz olana kadar buradalar. Dönem dönem alıyoruz, ediyoruz.
Allah nazardan Bunlar hangi grup?
Bakın bir hepsinin kanadına klep sormuşum.
Evet.
Anneyi bir de dikine vardır bunda. Babayı temsil eder. Yani çok hayvan aldığımız için yoksa karıştırırız, baş edemeyiz. E işte,
Kanatta da ilk defa gördüm. Genelde ayağı...
yo ben ayakta sıkıyor, düşüyor, boğuyor falan. Bir kere kanadı vurdum bir de ömürlük. Şimdi yarışa da hazırlayamıyorsun ayakta oldu muydu. Karşıya gözüne gelir falan diye.
Ha, evet, tehlike.
E, kanatta oldu muydu ömürlük oluyor. Yani yarışa gidene kadar kalabilir. Hiç önemi yok. Sıkıntısı yok.
Burası alan olarak size mi ait? Yani bu yerler hep.
Ha, benim çiftliğim Osmaniye uzak. Biz de işimiz gücümüz vardı. Yani çok vakit ayıramıyorduk. Buraya yakın diye ben burayı kiraladım.
Çok güzel ya, çok güzel.
Hı hı.
Maşallah. Arkadaşlar hepsine maşallah.
Evet.
Maşallah eksik etmeyelim.
Burada yavru büyütüyorum. Civciv büyütüyorum. Gene aynı keza burada yavrularım var. Geç yavrularım. Yani bir damızlık vardı aklımda hep. Ulaşamıyordum. Aldım. Ya kızı için aldım aslında.
Hmm.
Ola ki başına bir iş gelir de kahrolmayalım diye. Ben yoksa Çukurova'da geç yavru bize gelmiyor. Yani tabii tabii.
Yakından bakma imkanınız var mı?
E çünkü sezonu erken kapatıyoruz.
Mahsur yok.
Bir de sıcakta geliştiremiyorsun bu hayvanları.
Evet, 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 evet.
Bak önündeki yemler kaç çeşit çekirdekli, Fiili, ondan sonra pirinçli.
Oo, ama bu bayağı maliyetli olur bu iş.
Ya olacak yani, her şeyin bir külfeti vardır ama beklenti de yüksek olunca maliyeti insanın gözü görmüyor bazen.
Sizin buğdayınız da dikkat ediyorum. E,
Ben sert buğday, Urfa buğdayı kullanırım. Sert buğday.
çok temiz temiz pürsüz.
E, elenmiş böyle.
Bu hangi grup demiştiniz? Özel diye aldım demiştiniz.
Bir e, aklımda bir tavuk vardı.
Evet.
Bir şekilde aldım o tavuğu da. Onun yavruları.
Maşallah, subhanallah.
Evet. Ama benim diyorlar. Şu an yavruyken Allah esirgesin. Şekilliler yani, kalemliler. İyi olacağına inanıyorum inşallah.
Allah nazardan esirgesin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Maşallah hepsine.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, e, sela okunuyordu. Biraz bekledik, ara verdik. Şimdi bu bölümde de tavuklar var gece ama şöyle şuradan bakalım mı?
Şimdi anaçlarımız var, kızlarımız var. Bu sene aldığımız yavruların kız kardeşleri var. Ee, bakacağız hangisi tuttu, hangisinden muvaffak olduk. Ona göre kız kardeşlerini kullanacağız. Yani her hayvan da star olacak diye bir kaydı yok. Yere geliyor, uyumuyor. Damızlık birbirini sevmiyor. O zaman da kesip yiyoruz yani.
Yani yapacak bir şey yok. Şuradan yakından bakalım mı yavaş yavaş?
<laughs> Tabii.
Hayvanları da, güzel tavukları da görmüş olalım.
Evet.
Bunlar hangileri anaç gruplarından?
Ya şimdi çok ben tavuk olarak sekiz tane anacım var.
Hmm.
Horoz olarak da altı tane kullanıyorum. E şimdi ne desek sana <laughs> anlatmadığımız için damızlıkları da bilmediğin için yanlış bir şey olacak.
Tabii tabii.
Sistem olarak böyleyiz. E, yemlik zaten her daim önlerinde karışık tavuk yemi. Bu şekilde.
Hmm.
Buğday, yumurta yemi, mısır. Canları ne isterse onu yiyecekler. Su, suluk sistemimiz otomatik. Yani bu hayvanlara toplu bir şekilde vitamin verebiliyoruz. Rahatsızlığında toplu bir şekilde ilaçlayabiliyoruz.
Güzel. Da, sıkıntı olmuyor değil mi buradan damlama falan?
Kesinlikle.
Ben denedim onu da verim alamadım ya.
Kendi, ben kend, kendim yaptım hepsini.
Hep aktı.
<laughs> Evet, ben tek bir...
Öyle mi? Şunlardan çekelim mi şöyle?
Tabii tabii.
Evet arkadaşlar, gece de olsa dedim hayvanları görelim. Maşallah hepsine.
Evet.
Allah nazardan esirgesin.
Bak şu en sondaki tavuğum sekiz yaşında. Rahmetli Hamocan Fransa'dan gelen bir korsan diye bir horozu vardı. Ee, Diyarbakır'da Bismillah Yücel Ağa'ya vermişti. Destan yazan yani. O taraf çok iyi bilir. Bana geçmişti damızda bir vadeli. Onun kızı ya hangi horoza vurduysam beni muvaffak etti.
Maşallah. Allah nazardan esirgesin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok güzel ya. Şurada da var biraz. Daha küçük ferikler var herhalde.
Evet. Ferikler de var.
Biri dışarıda kalmış.
He, ona şey yaparız, alırız bir şekilde.
Sıkıntı olmaz ama.
Yok yok. Burada sağlamız yani.
Telin dışında kalmış.
Evet.
Burada da var arkadaşlar.
Evet.
Maşallah gerçekten güzel. Yani gece vakti ama e, hayvanların ortamı çok iyi. Ferah.
Evet.
Ee, ana kucağından genelde e, yurt çıkımı olmuyor mu yavrular?
Şimdi biz
Makine çıkımı da var mı?
mümkün mertebe biz gurk istiyoruz yani. Doğal ortamında büyüsün istiyoruz anne tarafından. Fakat Hint horozlarını biliyorsunuz, soğuğu görünce çok fazla yumurtlamazlar. Biz de sezonda yüklendiğimiz için Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart yani onar tane gurk yatırsak on tane gurk lazım bize. Bazen sıkışıyoruz, makineye veriyoruz. Kendi makinemiz de var.
Evet.
Küçük çaplı. Ola ki gurk kalkarsa araya gitmesin diye kendi makinemiz ama yani geliş verirsek biz numaralı bir şekilde teslim ederiz.
He, garanti yedik.
E, ayakkabı kutularıyla gider, numaralı bir şekilde alır, gelir klepsleriz, ana kucaklarında büyütürüz.
He.
Ha, gurk çıkarsa zaten kendisi bakıyor.
Peki şey yapıyor musunuz? Diyelim ki makineden çıktı. Aynı gün gürkten de çıktı. Altına ilave gibi.
Biraz sıkıntı oluyor. Yani zayiat çok oluyor. Bu eder eder de yani bir grubun bir kapasitesi vardır.
Kabul etmiyor mu?
Şimdi biz Çukurova'yız, eksileri görmüyoruz desek de iki üç derecede bir tavuğun altına otuz tane yavru atarsan bunun sekiz tanesi dışarıda kalacak.
Aynen doğru.
E, o zaman ne olacak? Gerileyecek veya ölecek. E, yok, kapasiteyi aşmamak gerekiyor.
Sağlıklı olmuyor diyor. O zaman o kısma da bakın arkadaşlar, bunlar da biz e, içeriği çekerken biraz canlanmışlar.
Hı hı.
Tabii ki gündüz vakti gelseydik bunları çok daha böyle hareketli, ayaklanmış görürdük.
Daha, daha farklı olurdu tabii. Hayvanlar uyuyordu, biz uyandırdık. Evet.
Yine de en azından çekim yapmış olduk.
Evet. Nasıl çıkarmam mı?
Evet arkadaşlar, şuradaki hayvan biraz e, dikkatimi çekti gece vakti ama sadece şuna bir bakalım mı? E, neyin nesi bu?
Az önce göstermiş olduğum o kaşı kırık dediğimiz damızlığın oğlu. Annesi de bir dönem satın almıştım. Türkiye'de efsane bir horozun yuvatek kız kardeşiydi. Ya çok da muvaffak kaldım yani.
Maşallah. Bunun kardeşleri var mı?
Var. Bunlar beş kardeş.
Bu hakikaten dikkatimi çekti yani burada.
Biz de çok meraklıyız. Aslında şey yapmıyoruz da bu hayvanlar aralık yavrusu. Geçen bir iki tane bir hoplattım falan. Olacaklar dedim inşallah.
Yani duruşuyla böyle fiziğiyle bir ben buradayım diyor bu hayvan.
Evet. Diyor daha günlü. Yani bu hayvana bir iki defa hoplatsan ayrı olacak, dikelecek, güçlenecek.
Tabii canım.
Bunların duruşu daha farklı olur. Ama şekil olarak omuz yapısı, sırtının düzlüğü falan işaretleri olacağım diyor.
Aynen aynen. İnşallah, inşallah hepsi star olurlar.
De kilo da yok. Güzel yani. <laughs> Bunlar et bağlamıyor. E şu hayvan iki kilo yüz gram. Şöyle baktığında iki üç yüz, iki dört yüz dersin.
Aynen öyle.
Aha.
iki yüzden daha şey duruyor.
Evet.
Bu arada siz kilo ağır, e, bandı ne genelde hayvanların?
Ya şimdi herkes gibi biz de tek kalem atıyorum iki üçten iki sekiz arası çıkaralım diyoruz da bunlar tornadan çıkmıyor. Hayvanın mevsimsel hangi ayda aldığın veya genetik olarak farklı şeyler de atabiliyor. Ben bir dönem beş kardeş çıkarmıştım. bir kilo dokuz yüzden üç kilo üç yüz arasıydı tüm kardeşler.
Oo.
E şimdi ayarlayamıyorsun. Fakat avantajımız da var.
E tabii müsabaka yapmaya başladı Türkiye ağır kiloları son birkaç yıldır. Iraklıların falan biraz fiyat kırmalarından dolayı. Ha ben gene de uğraşmıyorum. Irak'ta bizim Arap arkadaşlarımız var. Yılda bir defa gelirler. Bakarlar. Anlaşırız. Paramızı alırız. Hayvanı göndeririz. Gider yani.
Ağır kilolar.
Aha.
Ya bende bir tane ağır kilo vardı. İnan hani çevremde prova yapacak denk yavru bulamadım. Var kart bilmem ne.
Ama Türkiye'ye geçti ara tekrar. Yani üç kilo üstü çok müsabaka oldu bu sene. E, şu Iraklılar da bizi öldürdü.
Hmm.
Şimdi şunu hissetmeleri gerek o Iraklı arkadaşların. İnsanlar rastgele bahçesinde evin artığıyla büyüyerek Hint horozu besler. Biz de böyle kırk tane yemi Çukurova'da kursağını dolduralım da hayvanın kemiğini, ilini dolduralım diye uğraşırız. Dünyanın masrafını ve ceremesini çekerek yavru alırız. Biz damızlıkçıyız. Biz de tamam belki hayvanlar çok iyidir de çıkmadır. Çünkü özelsiz alınan bir hayvan.
Hmm.
Biz bilinçli. Biz bu tavukla horozu eşlerken ilkokul çocuğu gibi böyle kağıt kalem elimize alırız.
Evet.
Yani nasıl eşleyebiliriz? Nasıl bir yavru alabiliriz? Sistem olarak baba ney, anne ney? Bunların hesabını yaparak yani. Yoksa ben odanın birine beş tane tavuk koyarım. Üzerine de bir tane horoz atarım. Ne çıkarsa bahtıma derim.
Yani.
Ama o da olmuyor. Bakın kızlara kadar benim hepsi klepsidir. E çünkü burada muvaffak olduğumuz baş dediğimiz hayvanın kız kardeşleri bize ganimettir.
Ayrı ayrı doğru.
İlla iyi verecek. Çünkü anne tarafı da damızlık, baba tarafı da damızlık.
Doğru doğru çok doğru.
Evet.
Şu e, içeride şey vardı herhalde.
Ana kucaklarımı ben kendim yaptım. Üç tane ana kucağım var. Bunlar büyük olanlar. İşte çekmeceli zibinlik, dijital termostat, otomatik suluklu. Ya beni yormuyor. Hayvanı bıraktım mıydı? Yem önünde oldu muydu? Suyu da orada. Isı derecesi zaten ilk bir hafta bellidir. Ondan sonra bir, bir derece bir derece düşürürüz. Dışarı atmosferini hazır ederiz. Çıkartırız büyüdükten sonra. Aynı şekilde burada küçüğü de var. Yine çekmeceli zibinlikli falan. Bunlar olmazsa olmaz. Ya çünkü annesi olmayan yavruyu ne yaparsan yap büyütemezsin. E bir de genetik o. Bir hafta sonra bu hayvanların günde bir derece düşmesi gerekecek ki yani hafiften üşüyecek ki biraz fazla yiyecek, gelişim olacak.
Otomatik olacak. Doğru doğru.
Yani dışarıda attığında ben burada otuz beş derecedeki hayvanı bir buçuk ay bakıp dışarı atarsam ölür. Biz çıkarana kadar zaten on beş on altı dereceye düşüyor. O atmosfere de alışmış oluyor, kendini kurtarıyor.
Çok güzel çok güzel. Şöyle e, valla hakkınızı helal edin size. Bu sıcakta bayağı uğraştırdık. Biraz da
Dediğimiz, dediğimiz karışık yem de burada. Bir çekirdeğimiz eksik. Buna ekstradan çekirdek katarız.
Güzelmiş, tertemiz.
Evet, evet. Yani buğdayımız da burada. Yani piyasada on dört liraya da buğday var. Bu birinci sınıfı on dokuz liraya aldığımız sert elenmiş birinci sınıf buğdaydır.
Şey gibi ya, e, ne deniyor? Şehriye çorbasının hazır şeyi gibi.
Şimdi biz kışın yavru alırken tavuklara ıspanak yediririz.
Tertemiz.
Yani yumurtayı daha çabuk getiriyor. Ben onu keşfettik yani. Evet.
Allah Allah, ilk defa duydum bunu.
Evet. Şimdi biz manava vardığımızda en iyisini alırım. Arkadaşlar bazen dalga geçerdi. Ya insanlar mutfağını almıyor, şuna bak derdi. Oğlum burada benim evim derdim yani. Bunlar, bunlar da benim için kıymetli.
Yani
En tazesini alırım.
bakacağız tabii.
En iyisini alırım. Bu işi yapıyorsan layıkıyla yapacaksın. Yapmıyorsan da yapmayacaksın kardeşim.
Doğru diyorsun.
Bunlar da bir can taşıyor yani. Bunlar da bir nefis. Allah'ın dilsiz kulları. Yani benim işim çıktığı günler elemanım da olmazsa benim içim gidiyor buraya gelemezsem.
Evet evet.
Fakat bir şekilde arkadaşları yönlendiriyoruz. Şunları suları bir tazeleyin. Yani yemle ilgili sıkıntımız yok. Önlerinde yirmi dört saat var. Yani bu şekilde olması gerek diye düşünüyorum.
Vallahi bayağı da sıcak içerisi içeride.
Çok sıcak.
Biraz da sohbet, dışarıda sohbet edelim diyorum.
Olur, olur, olur.